ალსნაპოტი ჩამოქონდა ალვის ჩამონათავი.
Evet kardeşlerim, sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Bu seride F1 Battle Royale diyeceğim. Yani ne anlama geliyor? F1'de online lobiye gireceğim. Online lobide herkese karşı, yani kaza yapmadan, herkes biliyordur yani herkes birbirine çarpıyor, kaza yapıyor. Kaza yapmadan yarışı bitireceğim. Yani yarışı bitirirsem kendimi birinci sayacağım yani. Aynı Battle Royale'de olduğu gibi. Bakalım şimdi ilk yarışımıza başlıyoruz. İspanya'dayız. Ve startı vermek üzereyiz. Motorumuzu falan açtık. Bakalım sağlam çıkabilecek miyiz? Hemen sağ tarafa doğru kaçalım. Allah'tan arkamızda kimse yok.
Ya sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın?
Oo. Son anda. Son anda kaçtık. Yoksa gidiyorduk.
You've been awarded a time penalty for that last incident.
What? What? Lan ben ne yaptım? Lan ben ne yaptım? Abi ben ne yaptım ya? Nasıl 2 saniye ceza aldım? Ya what the...
Hocam ben helal etmiyorum hakkımı.
Bir bakalım. Motorumuzu kısalım. İçeri doğru dalacağız burada. Ve vurdu bize tabii ki. Ama geçişimizi yapıyoruz. Çok güzel. Podyuma çıkarsak da güzel olur. Geliyor. Kaçtık. Çok güzel bir şekilde kaçtık şu an. Öndeki grupla teması kaybettik arkadaşlar şu an.
Caution, caution.
Oo, önde kaza olmuş.
Ne oluyor lan? He?
Önde kaza olmuş. Üçüncü yükseldik. İnanılmaz. Süper işte bu be.
Okay, clear.
Ve damalı bayrağı şu an 3.
Yellow flag.
sırada görüyoruz. Öndekinin de 2 saniye cezası varmış ama pek fark olmadı arkadaşlar. İlk yarışı 3. sırada bitiriyoruz. Pek bir kaza da olmadı starttan sonra. Şimdi biz ikinci yarışımıza geçelim o zaman. Ve üçüncü yarışımızda, ikinci yarışımızda Brezilya'dayız arkadaşlar. Bakalım. Bu sefer lobi biraz daha dolu. Öbür lobide 8 kişi vardı. Şu an 14 kişiyiz. Ve startı vermek için hazırız. Şu an motoru aktif ettik. Ortalama bir start aldık gibi. Şu an iç tarafından of of of, ortalık karıştı. Of of of.
Yırttık yırttık yırttık. Ya nasıl illegal pozisyon? Saçmalama oyun ya, yürü git.
Illegal maneuver, cede that position or will receive a penalty.
Of geliyorlar, of of of. Kanadımız gitti, kanadımız.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Kime ağza giriyor, kime burnuna giriyor.
Geçmiş olsun arkadaşlar, çok zarar gördük. Kanadımızı kırdık.
Selamun aleyküm.
Sarı bayraklar var. Bayağı bir karıştı ortalık arkadaşlar. Şu an 7. sıraya kadar yükseldik. Çok güzel. Ceza almadan. Öndeki de biraz sıkıntılı gibi. Bakalım onu geçebilecek miyiz?
Great first lap, keep it up.
Sarı bayrak var önümüzde. Ön tarafta. İlk turu kanadımız sağ kanadımız hariç sağlam şekilde tamamlayacağız gibi duruyor şu an. Bakalım bu yarışta podyum alabilecek miyiz? Üçe girebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şu an müthiş bir kapışmayız. Bakalım sağlam bir şeyle geçebilecek miyiz? Çok zor gibi duruyor. Hamilton Albon'u çarptığı bölümde geçmeye çalıştık ama orada olmadı. Şu an yan yana geliyoruz. Of of. Adam ışınlandı ya. Git kardeşim. Git kardeşim ya. Git kardeşim ya.
Yeter lan yeter! Yeter!
Allah kahretsin ya. Yapacağın işe tüküreyim sen ne mi ya? Abi 6. da düştük ya.
Yeter lan yeter! Yeter!
Ya sen ne biçim insansın?
Galiba adam yarış dışı oldu. <laughs> Bir şey yapmadım lan. Tekere tekere çarptım. Adamın çarpıldı ya. Çözemedim <laughs> arkadaşlar orada ben ne olduğunu.
Okay, you have some front.
Erken dalma ihtimali var mı acaba?
Caution, caution.
Önde sarı bayrak var. Önde sarı bayrak sallandı bir an. Bir şeyler oldu bakalım.
Selamun aleyküm.
Bayağı bir kapışıyor şu an arkadaşlar. <laughs> Aksiyonlu bakalım kim GG olacak. Ben GG olacağım gibi geliyor bana.
Son turdayız. Kıyasıya bir rekabet var şu an. Bakalım sağlam bitirebilecek miyiz bu yarışı? Önde gene sarı bayrak sallanıyor. Bakamıyorum şu an, odaklandım yarışa. Oo, biri gitmiş.
Ne oluyor lan?
Biri gitmiş. Bir sıra yükseldik, güzel. Artık her şeyi açacağız. Bu yeri korumamız lazım. En azından 5. bitirelim. Geliyor. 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 Yes. Yes. Önde bitirdik. Son anda önde bitirdik. Süper arkadaşlar be. Çok güzel. İkinci yarışı da 5. bitiriyoruz. Aslında spin atmasak 3. bile bitirdik yani. Şimdi biz 3. yarışımıza geçelim artık. Ve arkadaşlar günün 3. yarışında Britanya'dayız. Direkt hiçbir şey yapmıyoruz. Hazır veriyoruz. Bakalım bu yarışta ne yapacağız? Lobi yine dolu bayağı. Yine ortalardan başlıyoruz. Güzel bir start çıkarabilecek miyiz bakalım. Sağlam bir start gelecek mi? Kanadımız kırmadan. Bismillah diyoruz. Güzel atlattık burayı. Orada biri gitti. Geçmiş olsun. Yanımda biri var. Korkuyorum. Korkuyorum. İki kişi geldiler. Güzel, buraya da geçtik. Temiz bir şekilde. Of, orada biri daha gitti. Şu an çok güzel bir şekilde dönüyoruz. Hayır ya, hayır ya, hayır ya.
Ya? Nedir senin derdin? Senin derdin ne? Bana söyle bakalım. Nedir senin derdin? Yeter lan yeter! Yeter!
Okay, you have wing damage. This will be a major performance impact unless you box for a new one.
Abi ya. Gittik gene ya. 9. arada bir de dönmüyor araba ya. Çok mu zarar gördü acaba bana? Of, full kırmızı olmuş.
Check your MFD for
Çok güzel ya, çok güzel.
Selamun aleyküm.
Ya vuramadık be arkadaşlar.
time penalty. It'll go against our finishing time at the end of the race.
Bayağı bir sapıttık arkadaşlar şu an. Neyse arkadaşlar. Artık bu yarış burada bitsin. Bölümü de burada bitireyim. Buradan sonra çok bir şey olacağını sanmıyorum zaten. Yani zaten kısa video olmasını istedim. Yani kısa bir öz yapacağım. 3 yarış yaptık. Sizin tepkilerinize bağlı bir sonraki video uzun yaparım. Beğenirseniz serinin devamını getiririm. Artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yani arkadaşlar bir de video şey için çekiyorum. Yani kanalda farklı seriler falan olsun diye çekiyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.